Arda Ersöz B'nin Padişah Motovlog serisinden alayınıza selamun aleyküm kardeşim. Uzun süredir motovlog yapmıyordum, çekmiyordum kardeşim.
Bana ne amına koyayım?
Şimdi sizinle beraber, motovlogla beraber kıyak bir gün, kıyak bir video çıkartacağız inşallah Allah'ın izniyle. Spora gidiyorum. Spordan önce dedim ki bir video çekeyim zaten. Ulan baya bir hafta oldu çekemiyordum video zaten. Hayabusa çekecektim, kullanıcı yorumu bir arkadaşım da vardı ama işte alıcı gelecek, sürekli alıcı bir hafta bir haftadır iki haftadır alıcı bir gelemedi. Onun ben
Yeter artık!
alacaksan al, almayacaksın. Neyse kardeşim, ben de buna bel bağlamamak açısından kendim artık videoyu çekeyim dedim. Zaten dikey videoda da anlattığım üzere bir M T yirmi beş de kiralayacaktım arkadaşlar. Ama M T yirmi beş e, kiralayan firmanın kendisi zaten bakın sahibinden girdim, tamam mı? Yazmış ki oraya iki yüz elli T L mi iki yüz T L mi ne yazmış. Ulan arıyorum. Aramadım da ya yazdım işte. Bana diyor ki üç bin T L günlük, ondan sonra al iki kira parası da depozito vereceksin. Eğer ki motoru işte sağ salim sapasağlam getirirsen depozitoyu geri alacaksın. <laughs> Ulan bu maskeyle de nefes alamıyorum be kardeşim. Harbi siktir edeceğim maskeyi şimdi ha. Her neyse. Ulan ben zaten altı bin lira depozito, dokuz bin lira motor mu kiralayacağım lan? Bir de on sekiz yaşını doldurmuş. <clears throat> Ulan sesim çatladı ergenler gibi.
İyi akşamlar abi.
<laughs> Bir de on sekiz yaşını doldurmuş bir arkadaşın motor kiralarken bana kefil olması gerekiyormuş. Neyse kardeşim, bunlar işte haftalık yaşadığım, neden video gelmedi, uğraştığım mevzulardı. Şimdi arkadaşlar bir önceki videomuzda zaten yağmurlu gündeydi. Yağmurlu günleri özellikle seçmiyorum kardeşim, denk geliyor, kış ayındayız. Ama ben yağmurlu günlerde bile çıkıp videomu çekiyorum. İşte böyle bir içerik üreticisiyim. Böyle bir içerik üreticisine sen de abone olmuyorsan kanka ayıpsın la. Sana var ya ayıp la. Şu anda spor salonuna geldim. Ezbere gidiyordum. Babuş spor salonuna girmeyeceğiz. O yüzden şöyle şehir içinde bir takılalım ya. Şehir içinde bir takılalım. Evet, vitesi birden ikiye atarken boşa attım. İstesem yapamam bunu. İstesem uğraşsam yapamam. Şimdi size Arda Ersöz B'nin sonundaki B nedir onu anlatmak istiyorum. Geçen videoda da zaten bahsetmiştim ne olduğundan. Ufa, yani bahsetmiştim derken bahsedeceğimden bahsetmiştim. B'nin ne olduğunu açıklayayım arkadaşlar. B nedir? Arda Ersöz isim, soy ismim yani. Tamam, bunu ayıktık. Bunu ayıktık kardeşim. Ama B nedir diye merak ediyorsan, soruyorsan hemen sana bunu açıklayayım. Aslında çok basit bir şey yani, şak diye şu anda söylesem ne olduğunu ayıkacaksın ama bunun bir derin manası, bir derin anlamı var. Ben onu oraya havalı olsun, cool olsun, çok seksi olsun diye koymadım. Şimdi sana B'nin, evet, güzel bir denk geliş oldu arkadaşlar. Böyle sokak, dar sokak aralarında her zaman dört yollar arasında durun, sağa sola bakın, gördünüz mü? Buradan ben şak diye geçseydim, o da şak diye geçseydi bir çarpışma olacaktı.
Sıkıntı kardeşim ya.
Burası tek yön mü la? Girdim ama tek yön galiba kardeş. Yo, değil. Her neyse kardeşim, velhasıl kelam B nedir? Şimdi ona bir B nedir kardeşim? B bir mentalitedir. Bir hedeftir. Hedefi benimsemedir. B nedir? Bir zihniyettir, mindset'tir, kafa yapısıdır. Kesinlikle. B budur. B belki de beyni, mesela şöyle bir şey açıklayayım size. Mesela ben dünya ş- ananı sikeyim. İkide kaldırmaya çalıştık motoru. Hay göt. Mesela ben dövüşçüyüm, tamam mı?
Tamam kardeşim.
Dövüşçü mindsetinde nedir kardeşim? Ben kralım, ben dünya şampiyonuyum, en iyisiyim, kimse beni dövemez. Ben herkesi amına koyarım.
Anladık, sen tehlikesin, tehlikenin içinden geldin.
Böyle bir mindset'te olman gerekiyor değil mi? Böyle bir mindset. En azından ben dövüşçüyken kardeşim böyle bir mindset içerisindeydim. Böyle bir mindset'te olursan bunlar bilimsel açıklanmış, bilimsel olarak kanıtlanmış, deneyler olarak kanıtlanmış olan şeyler hakkında konuşan bir kanalın içerisindesin. <laughs> Her neyse bakın. Buradan yaya çıkabilir kesinlikle. Evet, şimdi ne diyorduk kardeşim? Bilimsel. Mesela dövüşçüyüm. Evet. Dünya şampiyonu olduğumu düşünüyorum. Dünya şampiyonuymuş gibi her gün idmanımı disiplinli bir şekilde sabah akşam belki de her gün çift idman atıyorum. Bu mindset'te, bu kafa yapısıyla sürekli haftalarımı, aylarımı, zamanımı sürekli bu kafa yapısıyla geçirdiğim müddet boyunca belki de bir sene sonra, iki sene sonra, üç sene sonra, ne kadar zaman sonra olduğunu Allah bilir artık. Gerçekten dünya şampiyonu olacaksın kardeşim. Çünkü sen
Aklına koyduğun her şeyi başarırsın.
İnadına koştum durdum hep, bir yanım nefret ediyor.
bütün hayatını buna adıyorsun. Bunun için çabalıyorsun. Bütün hayatın buna yönelik. Dünya şampiyonu olmaya yönelik hareketler içerisinde bulunuyorsun. Neden? Dövüşçüsün. Gerçekten istediğin, sevdiğin bir şey. O yüzden neden? Her dövüşçü gibi kemer sahibi olmak istiyorsun. Dünya şampiyonu olmak istiyorsun. Şampiyon olmak istiyorsun.
Oğlum bir kere duydun tamam amına koyayım.
O yüzden illa ki sen bir gün şampiyon olacaksın kardeşim. Ölmeden önce Allah da nasip ederse sen illaki şampiyon olacaksın. Bir de nedir kardeşim? Milyonerdir. Milyoner nedir?
Yarra.
Milyonerin babasının dedesidir. Babasının da babasıdır. Milyoner nedir kardeşim?
Yarram.
Milyarderdir yani, bunu bilmeyenler için açıklayayım. Yani kardeşim bu milyar milyon muhabbeti, yetmiş yaşında mısın? seksen yaşında mısın? Artık şunu bir ayıkla. Şunu bir ayık artık. Salak salak milyar milyon nedir hala bilmeyen geri zekalılar var lan. Geri zekalılar var lan bunu bilmeyen. Şunu bir ayık kardeşim. Bin tane milyon bir adet milyar ediyor. Ne kadar büyük olduğunu ayıkabildin mi? Mesela bir milyon T L nasıl bir para? Şu anda araba bile alamıyorsun. Çok güzel bir araba bile alamazsın yani. Bin tane milyon T L mesela bin milyon T L bir milyar yapıyor, anladın mı? Bunu artık kafana kazala. Şunu bir artık ayıkla. Milyoner milyarderdir. Milyarder tabii ki de dolar milyarderi olmak gibi bir şey içerisinde değilim.
Yarrağımın kafası.
T L milyarderi olacağıma inanıyorum arkadaşlar. Evet. Kimseye hayallerinden bahsetme ama bu bir mentalite, zihniyet, anladın mı kardeşim? O yüzden bahsediyorum. Ben sana gelip de işte planlarımdan bahsetmiyorum zaten. Hedefim budur. Hedefin nedir? Dünya şampiyonu olmak. Hedefim nedir? Milyarder olmak. Tamam, bu kadar. Bitti. Kimseye planlarından bahsetme. Herkese sonuçlarını göster.
Yeah man. Bir padişah motovloğundan sonuna geldik. Sizin için çerezlik, sizi çok sıkmayacak. Artık videolar üretiyorum biliyorsunuz. Artık bu YouTube işinin piri olma yolunda ilerliyorum yavaş yavaş Allah'ın da izniyle. Bu kanalı büyüteceğim. mister Beast'in de dediği gibi kanalını büyütene kadar delisin. Kanalını büyütene kadar şaklabansın. Kanalını büyüttükten sonra kimse sana gelip de bu gerizekalıyı ne yapıyor amına koyayım ulan demez. E sen amına koyayım YouTube'dan mı milyarder olacaksın diyenlere gelecek olursak, böyle salakça bir soru soracak olanlar var ise bu YouTube'u hobi olarak yapıyorum kardeşim ama elbette tutarsa neden ilerlemeyeyim bu yolda? Yani hobi ama disiplinli bir hobi. Anlatabiliyor muyum? Disiplinli bir hobi kardeşim. O yüzden YouTube'da tutabilir, tutmayabilir. Allah'ın işi Allah bilir. Sen çabanı göster, kalanını Allah'a bırak kardeşim. Eğleniyorum. <coughs> Evet kardeşim, bir videonun daha sonuna geldik velhasıl kelam. Bu tarz içeriklerin devamını gelmesini istiyorsan lütfen ama lütfen kanalıma abone olmayı, eğer beğendiysen de like atmayı, beğenmediysen dislike atmayı ve yorumlarda da bunu belirtmeyi unutma güzel kardeşim. Herkese her şeyi beğendireceğiz diye bir kural söz konusu değil. Ben buradan spora gidiyorum. Sen de Allah'a emanet ol canım kardeşim. Geldik stadyum metroya, nereden nasıl geldik haberim yok. İşte konuşa konuşa geldik be kardeş. Allah'a emanetsin kardeşim.